Mis mis. Tokat Erbaa'dan gelen yapraklarım. Şimdi sardım. Dumanı üzerinde. Of, mis gibi. Ellerime sağlık. Canımcığım, bir taneciğim, oğlumcuğum geliyor. Annesi de sarma yapmış. Afiyetle yesin çocuğum. Bize afiyet olsun. Vallahi harika görünüyor. Malzemeleri ne mi? 2 su bardağı pirinç, 1 tutam maydanoz, 2 tane kuru soğan, baharatlar, karabiber, pul biber, kırmızı biber, salça ve olmazsa olmazı zeytinyağı. Zeytinyağlı yaprak sarma. Fatoş Mutfakta YouTube kanalımda tarifi var. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdilik kısa bir görüntü çekeyim istedim şöyle. Muhteşem görünüyor. Afiyet olsun.